Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisse grafiklerini eğitim amaçlı olarak incelemeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlı olarak incelediğimiz grafiklerdir. Bugün POLHO, INDES, MARTI, FROTO ve Atlantis Yatırım Holding hisselerini analiz edeceğiz. Öncelikle POLHO ile başlayalım. Şimdi Polho'da şöyle bir durum var arkadaşlar. Yükselen majör trend çizgimizin şu seviyede kırıldığını görüyoruz. Bakın. üç doksanlı seviyeler, üç doksan sekiz, üç doksan yedi bu seviyeler trendin aşağı kırılımı. Yani teknik olarak bu grafik için normalde bir stop noktasıdır. Burası kırıldıktan sonra e, E M A yirmi bir yani haftalık periyotta yirmi bir haftalık destek seviyesini referans alan arkadaşlar da olmuş olabilir. E M A yirmi birimiz haftalık periyotta üç seksenli seviyelerdeydi. Ama orası da kırıldı ve şu an haftalıkta E M A yirmi birin üzerine kendini atmaya çalışıyor. üç seksen bir T L seviyesi bu sebeple çok güçlü bir direnç olarak şu an çalışıyor. Hem beş haftalık direnç hem de yirmi bir haftalık direnç birbirine çok yakın ve üç seksen bir T L seviyesinde. Yani bu hissenin ilk etapta üç seksen biri yukarı doğru kırması gerekiyor. İkinci etapta da arkadaşlar günlükteki E M A yirmi bir direnci üç seksen yedide üç seksen yedinin üzerine kendini atması gerekiyor. Şu an görüyorsunuz E M A beşi takip ediyor. üç yetmiş altının üzerine kendini atmaya çalışıyor. En yakın direnci bu çünkü üç yetmiş altı, üç yetmiş yediler. İlk olarak bu direnci geçtikten sonra günlükte de üç seksen yedinin üzerine kendini atması lazım. Ama dediğim gibi üç seksen bir haftalıktaki güçlü dirençtir. Öncelikle bir üç seksen birin üzerine çıktığını görmek gerekiyor ki pozitif konuşla-, konuşabilelim. Şuradaki, e, majör trendin aşağı kırılması da teknik olarak hoş bir görüntü sergilemiyor. Haftalıkta, e, e, Ichimoku tekniğine baktığımızda parabolik sarımız onaylı şu seviyeden itibaren. Bakın seviyeler üç T L'deyken parabolik sar yakmış, ondan sonra tırmanış olmuş. İki tane ortalamanın dokuz ve yirmi altı periyotluk ortalamanın altında olduğumuz için ortalama konusunda negatiflik söz konusu. Bulut, e, desteğinin üzerinde olduğumuz için bulut konusunda problem yok. Yani bir an önce kendini şu üç dediğim az önce söylediğim dirençleri açtıktan sonra üç doksan ikinin üzerine, yani Ichimoku ortalamalarının üzerine attığı zaman önünde geçilmesi gereken bir tek şu trend direnci kalacak dört on beş seviyelerinde. E, zaman içerisinde bu dirençleri yavaş yavaş geçmesi takip edilebilir. Geri dönüşlerdeki destek seviyeleri de mutlaka takip edilmeli. Haftalıkta King Kong, e, üç T L barında buy sinyalini vermiş. Daha sonradan tırmanış olmuş ve geri çekilmiş.
Şimdi Indes'te ne var arkadaşlar? Indes'te çok güzel bir e, şöyle bir majör trend var ve bu trendin e, artık yukarıya doğru kırılımı gerçekleşti. İki gündür de tavan gidiyor. Şöyle hemen size klonlayalım bunu, göstereyim. Bakın şu seviyenin kırılması teknik olarak bir alım e, sinyalidir. E, şu seviye, yani yirmi üç T L seviyesi bir alım sinyaliydi bu hissede. Şu an hisse otuz T L'de iki gündür tavan gidiyor. E, orta uzun vadede yolu uzun olabilir. Takip etmek lazım. E, ortalamalarına da baktığımızda haftalıktaki E M A beş zaten tam trend, e, şu yükselen regresyon kanalının direnç seviyesindeymiş. Orası kırıldığı için yirmi üç T L'ler şu an ortalamalarının üzerinde yoluna devam ediyor görüntüsü var. Ichimoku tekniğine baktığımızda her şey olumlu, bulutun üzerindeyiz. King Kong Buy sinyalini bu hissede, e, on üç T L seviyesinden vermiş. on üç T L'de bu sinyali görüp alan kişiler şu kanal içerisinde de takip etmişlerse, e, gayet şu güzel çıkıştan faydalandılar. Indes'in hareketine yeni başlamış bir görüntüsü var. Gayet güzel, tekniğinde hiçbir problem görmedim. Martı'ya bakalım. Martı sorusu çok geldi. Çok gelmesinin sebebini şimdi anladım. E, gökdelen formasyonu maalesef bu hissede de oluşmuş. E, hisse teknik kırılımı. E, bakın pandemi düşüşünde zaten sıfır altmışlardan dörtlere kadar tırmanmış. Teknik kırılım bir buçuk T L seviyelerinden, e, yine dört liralara tırmanan bir görüntü var. Şimdi bu hissenin öncelikle bir haberleri, e, vesairesi, hani temeli, bilanço vesaire, e, bunların çoğu bazen bahane oluyor arkadaşlar maalesef. Çünkü bize teknik sat dediği yerde satacağız, al dediği yerde alacağız. Bu kadar basit. E, şimdi ortalamalarına baktığımızda E M A yirmi birden haftalıkta bir destek aldığını görüyoruz. Şu sert satış dalgasında E M A yirmi bir tutmuş. Yani iki nokta on sekizli seviyeler ve şu an güçlü yirmi bir haftalık destektir. Bir kere bunun altına düşmesi büyük risk. Ondan sonra hisseyi tekrar üç T L'ye kadar çıkarmışlar ve geri satış yemiş. Şimdi takip edilmesi gereken destek seviyesini söyleyeyim. iki kırk dördün altı tehlikeli. Bu grafikte iki on sekizde kesin stop noktasıdır. İsteyenler zaten iki kırk dörtte stoplarını koyabilir. Tepede alan arkadaşlar için de umarım e, bu tarz hisselerde bazen, e, şöyle eski seviyesinde üzerine çıkardıkları oldu yaprakta, meritte. Bu hissede de bu tarz bir şey olursa şu yatırımcılar en azından hani para kaybetmemiş olur. Ama bir hissenin grafiğini açıp bakın dememizin işte asıl sebeplerinden biri budur. Şu ralliyi gerçekleştiren bir hisseye üç dört liralardan işte, e, mal alan arkadaşlar, e, zarar ediyorlar maalesef.
Tek temennimiz tekrardan şu üç dört T L seviyelerine çıkması, haberlerini takip etmeniz ve ona göre, e, kararlarınızı vermeniz. Dediğim gibi teknik olarak destek seviyesi en yakın destek iki kırk dörttedir. Bu seviyenin tutmasını umalım. Günlükte de E M A beş üzerinde hareketine devam ediyor. Şu an beş günlük desteği kıramamış. Bakın destek tutmuş. E, şunun üzerinde kaldığı sürece bir problem gözükmüyor grafikte. iki altmış beşin yani üzerinde kaldığı sürece problem yok. iki altmış beş aşağı kırılırsa iki kırk üç T L seviyesinde de günlükte E M A yirmi bir desteği var. En azından iki kırk üç, iki kırk dört seviyelerini tutması gerekiyor. Bu seviyelerde takipte kalabilirsiniz. Ichimoku S A R tekniğine baktığımızda parabolik S A R şu seviyeden beri negatifte. Ee, bakın şu mumdan itibaren negatife in, düşmüş, mumların üzerine çıkmış. Şu an ortalamaların üzerinde, Tenkan-sen ve Kijun-sen üzerinde mumlar tekrar bir geri çekilme yapmış. iki elli sekizde de güçlü bir desteği var. Ee, bu hareket, e, Ichimoku S A R destek seviyelerinde aşağı kırmazsa tekrardan yukarıya atak yapar mı diye düşünebiliriz. Tabi takipte kalmak lazım. E, primlenmiş bir hisse olduğu için her zaman için tedbirli olmakta fayda var arkadaşlar. Ford Oto çok güçlü bir tahta. Orta uzun vadede temettü almak isteyen arkadaşların, sağlam bir şirket arayışında olan arkadaşların tercih ettiği tahtalardan. Bilançosunu da açıkladığında karlılığı vesairesi, e, faaliyet karları yüksekti. E, bir tek piyasa değeri, defter değerinde biraz problem vardı. Piyasa değeri bayağı birazcık yüksek kalmış. Ama o da e, zaten hani şirket güçlü bir şirket olduğu için bir şekilde kendini e, tamamlıyor. Şuradaki e, şimdi yükselen majör trend çizgimizin altına düşmediği sürece bir problem yok bu hissede. Altına düştüğü durumda da de temkinli olmakta fayda var. Bu destek seviyesini görüyorsunuz yüz yetmiş üç T L'lerde. yüz yetmiş üç T L şu trend desteğinin tutması gerekiyor. Haftalıktaki beş haftalık desteğimiz de tam bu seviyede görüyorsunuz yüz yetmiş ikilerde. Yani yüz yetmiş ikinin haftalıktaki E M A beşin altına kırıldığı durumlarda isteyen kişiler ona göre tedbirlerini alabilir. Ama üzerinde kaldığı sürece hiçbir problem yok. Geri çekilmedeki kaya gibi destek noktası yüz otuz dokuz T L'deki E M A yirmi bir'dir. Bir de günlükte bakalım. Günlükte de E M A beşin altına biraz kırmış ama yirmi bir günlük desteğimize doğru yaklaşmış. yüz yetmiş altı T L seviyesinde görüyorsunuz. yüz yetmiş altı T L'nin bu mumları tutması gerekiyor bir şekilde. Ama altına kırılması durumunda da şu trend, majör trendimizin aşağı kırılması durumunda Temkinli olmakta fayda var grafik olarak. Bu tarz grafikler bu şekilde yorumlanır arkadaşlar. E, trend çizginiz mutlaka olmalıdır grafiklerde. Kırılımlarda da e, teknik analizde biliyorsunuz duygusallığa hiç yer yok. Robot gibi hareket edip teknik alımda almalı, teknik satış noktasında satmalı ve takip ettiğiniz periyotlar neyse, örneğin bir hisseyi bir saatlik periyotta aldıysanız gün içi day trade e, yapacaksanız day trade, ona göre yine bir saatlik periyotta trend bozulumlarında satmanız gerekiyor. Ama bir hisseyi elinizde birkaç gün tutacaksanız dört saatlik periyodu e, takip edebilirsiniz. Böyle bir hafta, bir iki hafta tutacaksanız günlük periyodu, birkaç ay e, tutacaksanız ya da uzun vadeli tutacaksanız mutlaka haftalık periyoda göre işlem yapmanızı tavsiye ederim. E, bu periyotlarla ilgili tüm detaylı bilgiler, kullanım amaçları vesaire, al-sat stratejileri gibi konularımızda sıfırdan grafik analiz eğitim setimizde mevcuttur. Eğitim için de D M üzerinden benden destek alabilirsiniz. Fortoto'nun durumu bu şekilde. King Kong'a baktığımızda Fortoto'yu bize ne zaman aldırdı? Şu tarihte aldırmış arkadaşlar, bakın. altmış altı T L mumunda buy sinyalini vermiş zaten. altmış altı T L'den alanlar iki yüz yirmi T L'ye kadar kazanmış oluyor. Ichimokusar tekniğine baktığımızda haftalık periyotta Ichimokusar'da bir problem yok. Ortalamaların üzerindeyiz. Parabolik S A R onaylı, bulutun zaten üzerindeyiz. Şimdi Atlantis Yatırım Holding'e bakalım. Bunda ne var? Bakın teknik e, trendin kırılım ve alım noktası nasıl belli ediyor kendini. Bakın trend, yükselen bir trendimiz var. Bunun kırılım noktası iki altmış beş T L seviyesi. Bu da şu demektir. Bu ise bunun üzerine çıktı, teknik al. iki altmış beşte aldığınız hisse, e, hissenin yaptığı primde malum göz önünde. Bakın dokuz liralara kadar tırmanıyor. Bu aralarda kar alıp çıkar. Şu tam tepe noktada satmak e, herkesin yapabileceği bir iş değil arkadaşlar. Çünkü hani burada ben sattım kar aldım diyen arkadaşlar e, çok azdır. Bir elin parmağını geçmez. Çünkü bunun bir belirleyiciliği yok. Yani bu on beşe de gidebilir, yirmiye de gidebilir. Bazı e, hani büyük sermaye sahiplerinin de burada etkisi olduğu için bir matematiksel formülü yok arkadaşlar maalesef çıkabileceği seviye, seviyenin. Sadece formasyon hedefleri belirlenir yaklaşık olarak, tahmini olarak ve bu formasyon hedefleri aşağı yukarı çalışır ama net bir rakam belirlenmez. Bu sebeple bu tarz hızlı çıkışlarda ara ara karlar almak ve kar realizasyonu yapmak her zaman mantıklıdır. Çünkü bakın dokuz liralara kadar çıkıp tekrardan hisseyi dört liralara çıkarıyorlar. Tabi tekrar eski seviyesine çıkmış ama çıktıktan sonra tekrar düşmüş. Yani bunun bir garantisi yok. Bu sebeple mutlaka bazen bazı durumlarda kar almayı bilmek mantıklı olur. Şimdi haftalıkta baktığımızda çok güçlü yirmi bir haftalık desteğimizin E M A yirmi birin tuttuğunu görüyoruz. Bu seviyenin hangi seviyede? altı on yedilerde.
Şu an hisse altı yirmi beşte. altı on yedinin altına kırması durumu riskli olur arkadaşlar. Çünkü E M A yirmi birin altı her zaman tehlikelidir. Bakın şurada E M A yirmi birden güç almış, tekrar tırmanmış. Şu an tekrar güç alıp tekrar tırmanır mı? İşte bunu takip edeceğiz. Aşağı kırmazsa tekrar çıkma potansiyeli gösterir. Aşağı kırarsa da dikkatli olmak lazım. Günlükte baktığımızda siyah ortalamanın kırmızıyı, yani beş günlüğün yirmi bir günlüğü aşağı kesmesi teknik bir sat sinyalidir. Günlük takip eden arkadaşlar için bakın ama. Orta uzun vade haftalık takip eden kişiler haftalıkta bakacak. Günlük için yedi kırk bir T L seviyesi bir stopmuş. Bu kesişimi gören kişiler yedi kırk dörtlerden zaten stopunu koymuştur diye tahmin ediyorum. Şu an mumlar kırmızı ve siyahın altında olduğu için geçilmesi gereken ilk direnç seviyesi altı kırk altı, ikincisi de yedi T L. Bu iki seviye bir dirençtir. yedi T L'yi asıl geçtikten sonra hisse tekrardan toparlanabilir. Ama geri dönüşlerde de dediğim gibi mutlaka şu desteği takip etmek lazım. Bakın Ichimoku S A R tekniğinde parabolik sarımız son hafta yukarıda mum yakmış. Yani negatiflik söz konusu burada. İki ortalamanın Tenkan-sen ve Kijun-sen'in de altına inmesi Ichimoku için hoş bir durum değil. En yakın zamanda kendini şu altı kırkın üzerine atıp en azından yirmi altı periyotluk Kijun-sen direncinin üzerine atması bu hisseyi rahatlatır arkadaşlar. Atlantis'in durumu da bu şekilde. İstediğiniz hisseler varsa, e, yorumlamamı istediğiniz, grafik analizini yapmamı istediğiniz eğitim amaçlı olarak bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize ekleriz, bir grafiklerini analiz ederiz. Önemli olan grafik analizini öğrenmeniz ve kendi hisselerinizi bulmanız. Sağdan soldan duyulan hisselerle maalesef ki bir kişi kazanıyorsa yirmi kişi kaybediyor arkadaşlar. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için, e, bu durum önemlidir. E, mutlaka kendi analizinizi yapabilir duruma gelmeniz şart diye düşünüyorum. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.